Bahar Bedir kanalına hoş geldiniz. Karikatürlerle deyimlerin dokuzuncu bölümüyle sizlerleyiz. Finale yaklaştık. Son iki. Bundan önce şöyle her zamanki gibi önceki videolarımızdaki yaptığımız deyimleri göstereceğiz. Ama bir taraftan ben deyim neden önemlidir ve nerelerde kullanılır üzerinde durmak istiyorum. Bunların ne olduğunu hep Yusuf'a soruyordum. Ancak bu bölümde sormayacağım. Siz oynatma listesinden önceki videolarımıza bakabilirsiniz lütfen. Deyimler sınavlarda soru olarak karşınıza gelir arkadaşlar. Anlamını bildiğinizde soruları çözmeniz kolaylaşır. Kompozisyon ödevi olarak karşınıza çıkar. Bizde de yorumlar kısmında zaten soruluyor deyimler. Görüyoruz Türkçe öğretmenleri bunlarla ilgili ödev veriyor. Uzun uzadıya açıklamalar yapmaya gerek kalmadan kısaca düşüncenin anlatılmasını sağlamak için kullanılır. Dilin zenginliklerindendir. Kendinizi çok daha iyi ifade etmenize yardımcı olur. Siz de günlük dilinizde deyimlere bol bol yer verin diyoruz. Ve sondan bir önceki karikatürümüzde sizlerleyiz. Ancak öyle bir sessizlik var ki sanki bunu çeken Yusuf değil ve misafirimiz de dayımız değilmiş gibi. Onlara da bir selam verelim bakalım. Ses versinler. Yusuf burada mısın?
Hmm, buradayım.
Dayı burada mısın? Dayı ne haber?
İyi.
İyiymiş, evet, tamam. Şimdi Yusuf ya da dayımıza soralım. Dayı bu mu bu mu? Bu bölümde dayımıza soralım. Hangisi dayı? Bu mu bu mu?
Niye?
Sen seç. <laughs> Yine sen seç. Bunu mu seçiyorsun? Bunu mu seçiyorsun?
Bu.
Bilmeye çalışacağız. Bu.
Hı.
Sanırım en zorlarından. Bu kadar deyim yaptın Yusuf. Bunu çizerken de çok zorlanmıştık. Anlamakta da çok zorlandık. Böyle biz söylemesek muhtemelen bilinmesi pek de kolay olmayan bir deyim.
Hmm.
Neye benziyor sence?
Dil var, ateş var.
Bu dil mi?
Dili dili acımak, dil acımak.
Dili acımak.
Galiba dayımıza soralım.
Ama şey var ya, ateş var ya. Dayı bu ne? Bunun dil olduğunu öğrendikten, anladıktan sonra zaten gerisi çok kolay. Bu ne?
Ve ve.
Şimdi evet vermemiz gerekiyormuş. Bu arada biz de eski deyimlerimizi göstermeye devam edelim.
Dili.
Efendim?
Dili.
Dil. Ne olmuş dile? Ne olmuş dile? Ne var dilde?
Dili.
Evet.
Kan.
Dilde kan var. Dili kanamak. Öyle bir deyimimiz var mı Yusuf?
Kan.
Yok.
Kan.
Dili kanamak. Evet dayı, teşekkür ederiz. Bakalım şimdi gösterelim arkadaşlarımıza.
Hı?
Dil, ateş.
Bence dili yanmak.
Uuu, dili yanmak. Bravo, bravo, bravo. Peki dili yanmayı doğru bildin. Anlamını biliyor musun?
Dili yanmak, hayır.
Şimdi iki tane anlamı var dili yanmanın. O yüzden nereden çıktığı çok da belli değil. Kesin net değil zaten, deyimlerin nereden çıktığı kesin net olarak bilinmez, bir özelliği de buydu. Bunun için de oynatma listesinde karikatürlerle deyimler videolarımızın e, birinci sıradan izlemeye başlasınlar. Birinci anlamı üzüntü ve eziyet çekmek. Mesela otobüs yolculuğundan bir hayli dilim yandı. Çok zorlanmış yani. Çok zor bir otobüs yolculuğu geçirmiş. İkincisinde ise zarara uğramak anlamı varmış. Mesela şair Nesli'nin şarkıdan o kadar dili yandı ki şarkı kelimesini nerede görse silip üstüne türkü diyecek. Birinci anlamı üzüntü ve eziyet çekmek. İkinci anlamı zarara uğramak. Anlaştık mı?
Evet.
Evet. Bunu da tarihin tozlu raflarına kaldırıp son karikatürümüzde bir sonraki videoda sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.